Ormanlar, nehirler Hakan için ağlıyor.
Ormanlar, nehirler Hakan için ağlıyor. Ormanlar, nehirler Hakan için ağlıyor.
Katillerden hesabı biz soracağız.
Katillerden hesabı biz soracağız. Katillerden hesabı biz soracağız.
Katillere inat, yaşasın hayat.
Katillere inat, yaşasın hayat. Katillere inat, yaşasın hayat.
Doğayı, Hakan'ı katledenler aynı.
Doğayı, Hakan'ı katledenler aynı. Doğayı, Hakan'ı katledenler aynı.
Katledilen Hakan Tosun için yürüyoruz. Bir aradayız, güçlüyüz. Hesabı da hep birlikte soracağız. Hakan için ses çıkartıyoruz dostlar. Alkışlarımızla, ıslıklarımızla ses çıkartıyoruz. Katillerden hesabı biz soracağız.
Katillerden hesabı biz soracağız. Katillerden hesabı biz soracağız.
Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada Hakan'ı yaşatacağız.
Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada Hakan'ı yaşatacağız. Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada Hakan'ı yaşatacağız.
Dostlar, yürüyüş güzergahımıza çok az kaldı. Aracı takip Hep birlikte yürüyoruz. Sloganlara daha güçlü eşlik edelim. Katillerden hesabı biz soracağız.
Katillerden hesabı biz soracağız. Katillerden hesabı biz soracağız.
Alkışlarımızla, zılgıtlarımızla, ıslıklarımızla yürüyoruz. Hakan Tosun için yürüyoruz. Hakan için hesabı biz soracağız. Hakan için adalet, herkes için adalet.
Hakan için adalet, herkes için adalet.
Yavaşlasın.
Hakan için adalet, herkes için adalet.
Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Araç yürüsün, araç yürüsün, araç yürüsün, araç gitsin. Evet arkadaşlar yavaş yavaş.
Yol biraz dar, ileriye doğru giderek.
Biraz birleşelim, yol,
Yol biraz dar.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Yavaş yavaş arkadaşlar.
Dönüşte düzeltelim gelin. Pankartlara gelin.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Aynen abi motor var önüne.
Kahrolsun katiller, kahrolsun katiller.
Şimdi şey yapalım.
Biraz daha gitsin araç. Biraz açılsın teknenin arası. Orada boğulurlar.
Aralar açılmış ama. Slogan bitsin. Pankart şimdi öne doğru bir gelsin arkadaşlar.
Pankart,
Pankart yamuk duruyor. Öne doğru bir gelin abi.
Arkadaşlar bekleyin, pankart gelsin.
Biraz duralım. Gel abi öne gel. Biraz öne gel Ayhan abi. Sen de öne gel.
Evet arkadaşlar.
Biraz daha gelsin Ulaş abi.
Biraz daha gelelim yavaş yavaş. Yavaş yavaş arkadaşlar.
O zaman yavaş yavaş yürüsün.
Hesap verecek.
Ama şu pankartı tutan arkadaşın önünü açalım. Pankart yamuk duruyor arkadaşlar. Sen biraz yavaş abi.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hakan Tosun onurumuzdur. Hakan Tosun onurumuzdur. Hakan Tosun onurumuzdur. Doğayı, Hakan'ı katledenler aynı. Doğayı, Hakan'ı katledenler aynı. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep Beraber ya hiçbirimiz. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı
omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Ön taraf biraz yavaş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.